Etrafında yıkıldım, aşk etrafından çizilmiyorlar. Hiç dokunmadılar etrafım var. Kusura bakma, seni unutamadım. Bu benim hatam. Evet. Yapsam dolduramadım. Bakışını dolduramadım. Al gel al beni.
First blood.
Gidecek misin artık? Ha ben bir bayımı kaldırıyor herhalde.
Double kill.
Tamam. Zaten kim nerede geldi? <laughs> Ne sattın? Bir şeyler oldu. Kanka hasarlara bak. Hasarlara bak. <laughs> Hasarlarımızla killerimiz aynı. <laughs> Bu işte bir iş ya. <laughs> Kopyacı seni.
First blood.
Orospu çocuğum, ben bunlardan değilim abi.
Ne satayım? Vuruldu mu lan? Vuruldu mu lan? Hı. Hı, arkamda da var mı? Kız beni. <laughs> Lazım beni geliyor.
Double kill.
Kurtaracağım abi seni diyerek. Görmen lazım. Evet. Abi seni kimse öldüremez. <laughs> Ya, abi seni kimse öldüremez. Kendisi geliyor. <laughs> Ne bunun mermileri? Ha, mermileri yok mu? O canım.
Ay canım. Ya biliyorum çok iyisin ya. <laughs> Tamam. Verdim bir daha. Yırdım. Bizim soldan geliyor. Benim solum oluyor ha. Öyle değil işte. Telefon tutuş şekline bağlı. Ha da arkadan geliyor. Hangisi? Ben almadım, ben almadım.
First blood.
O adam bir daha kalktı. Baydım adam bir daha kalktı. Ha önünde önünde. Hay ben senin salını.
Orospu çocuğum ben bunlardan değilim abi.
Hay ben senin salını. Ben gözümün sal oldu ya.
Double kill. Ace.
Ha adam sal oldu. Bir anda sal oldu. Sal olmasa alacaksın beni. Sal olmasa alacaksın beni. Yavaş sal oldu ya. Abi. Kurabiye kurabiye. Yürü. <laughs> Tamam abi korktum. Tamam. Tamam abi korktum. Tamam abi korktum. Gelin canlarım gel. Gel emin. Bekleniyorsunuz. Nerede biliyor musun? Mezarda. Ha iki kişi var önünde. Gelecek mi gelmeyecek? Onun hesabını yapıyorum. Tabanca mı sıkayım kardeşim? Arkamdakine gelir mi? Sanki duvara bastım.
First blood.
Bak videoyu bile gösterebilirim.
Triple kill.
Duvara bastım. Duvara atmadım. Videoda bile görürsün yani attığımda sana. Ama duvara atmadı. Etrafında etrafında
First blood.
Anasını duvarına yaptım ya.
Double kill.
Şimdi buna diyoruz ki hareket. Hı.
Triple kill.
Ben cevap veriyorum ama kanka. Cevap vermeyince de sen durmadan Süleyman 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 deyip deyip duruyorsun. Buyur.
Need equipment.
Bak. Bende de parasal var ha. <laughs> Tamamdır, kafayı yedi, kafayı yedi. Öptüm onu. Ha, benim iki tane baygınım var orada. Evet. Tamam, iki tane daha gitti. Aa, duvar koydu, duvar koydu. Ha, ben bayıyorum, bundan şey duvar koyuyor. Dal dal dal, can arıyor bunların. Vallahi şuradan kaldır kendini. Alın lan gel buraya kadar. Alın lan gel. Kırdın mı lan?
Double kill.
Çektik bari bakıyor yani. Öyle lan varmış lan bu.
Double kill.
Ha kanka.
Double kill.
Para falkaya. Ha çok güzel çektim. Şey oldu, oynadım. Hı. Tamam sen Parafal'ı görmen lazım ya, anlatamam. Parafal'ın birinci kurşunu gövdeye, ikinci kurşunu illa kafaya gidiyor. Kaldırmasam bile. Kaldırmasam bile. Daha 1.9 GB'lık video çekiyorum şu an. Nerede o? Aa, çapraz kurşuna bir şey yapamıyor. İnterneti gitmiş herhalde. Huu. <laughs> Kanka şuraya bir gel, bir tane gövde yok, hepsine kafa. Hmm. Çünkü ben kurabiye kafa. Ya bayağı yapmışım tabii herhalde ya. Ya bu kadar ya.